Gel gel gümüle gel. Gel gel gümüle gel. Şimdi her şeyle uğraşmak zor kardeşim. Bugün araca iki tane sunroof aldım. elliye elli sunroof. Onların montajını yapacağım bir aksilik olmazsa. Arka tarafın montajını yaptım. Ee, elim alışsın diye. Şimdi de ön tarafınkini yapacağım. Bir aksilik olmazsa hep birlikte izleyelim. Biraz gürültü olacak ama. Hadi bakalım. Buraya koymuş olduğum sunroof tam kuşağa denk geliyor. Maalesef bu kuşağın yarısını almak zorunda kalıyorum. Şu şekilde. Arka tavandan kesmiş olduğum sacı da kalıp niyetine kullanacağım şimdi. Şöyle. Evet. Kalıbı çıkarttık.
Kesim işlemi tamam. Ne kadar sürdü bilmiyorum ama herhalde bir on dakika sürmüştür. Ee, bakarım onun saniyesine, dakikasına. Şimdi camımızı getirelim. Camımızı koyalım üzerine. Bakalım durumu nedir? Bu alt çerçevesi. Bu giriyorsa zaten camın kendisi de giriyordur. Camı, e, beş açalım arkadaşlar. Yani sola, sağa, arkaya, öne, tamamı ve buradaki yapabiliyorsunuz. Öncelikle şunu dışarıya çıkaralım. Evet. Birazcık <laughs> ince ayar yapacağız. Nasıl yapacağız? Şuradan biraz alacağız. Şu köşeyi biraz alacağız. Şöyle yapalım. Harika. Bakalım, güzel. Birazcık daha alacağız.
Evet, son bir hamle. Evet. Gayet de güzel oturdu. Montajı bittikten sonra tekrar göstereceğim size. Birazdan görüşmek üzere o zaman. Evet. Arkadaşlar bu e, tavan havalandırmalarımızın montajı yapıldı. Gördüğünüz gibi e, montajını yaptıktan sonra etrafını iyi bir şekilde silikonladık ki su hiçbir şekilde içeriye girmesin. Gördüğünüz gibi. Bunun çalışma prensibi de şöyle. İsterseniz böyle açabiliyorsunuz. İsterseniz böyle açabiliyorsunuz. Şöyle ön tarafı kapatabiliyorsunuz. Sadece arkasını açabiliyorsunuz. Kapatalım. Evet. Ayrıca şurada bir e, acil çıkışı var. Buradaki mühürü kopartmak suretiyle kolu çekiyorsunuz. Bu kapak doksan derece e, sol tarafa doğru açılıyor. Onun bir montajını yaptım. Ayrıca e, ön tarafa da bir e, havalandırma bağladım. Şu şekilde gördüğünüz gibi acil çıkış. Keza yine çakomastiklerini çektik ki hiçbir şekilde su girişi olmasın. Burada bir kesilecek alan vardı. Bunu kestim. Böylelikle oradaki e, saklama alanını daha da genişletmiş oldum. Dolayısıyla en son oraya bütün ıvırımızı, ıvırımızı, zıvırımızı dolduracağız nasip olursa. Şöyle. Buradan sökmüş olduğum tavan parçasını buraya yapıştırdım. Buradaki mukavemeti arttırma adına bantlar ve çakomastikler kuruduktan sonra bantları sökeceğim. Keza burayı kestim. Sunroof oturması için. Buradan çıkan parçayı da kaydırmak suretiyle buraya yapıştırdım. Çünkü buradan böyle komple karkaslarımız geleceği için onlara ihtiyacımız olacak. Bugünlük de bu kadar. İzolasyon pedimi aldım. Bu gördüğünüz Alüminyum folyolu yaklaşık yirmi milimetre, akabinde aynı zamanda kendinden yapışkanlı. Yarın nasip olursa şu parçaları sökeceğim. Bu parçaları söktükten sonra ee, aracın tavanından, yanlarından montajına, e, izolasyon pediyle montajına başlayacağım. Buralar böyle komple izolasyon pediyle kaplanacak. Böylelikle ses, soğuk ve sıcak inşallah içeriye girmeyecek. İçeriden de dışarıya çıkmayacak. Hadi bakalım. Bugünlük de bu kadar. Kendinize iyi bakın.